Selam millet, Klasik Survival'ın ikinci bölümüyle beraberiz. Ben Yiğit. Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Fraps kaydı durdurduğu için işte böyle olmuştu. Pek de bir şey olmadı zaten. Neredeyse hiçbir şey olmadı. Şimdi buraya şeyler yapacağım. Evet. Bu arada iki dislike gelmiş seriye. Ne oldu, beğenmediniz mi lo seriyi? Ben cidden böyle uzun bir seri olmasını istiyorum. Hmm, yetmedi. Yemedi. Bugün de evin geri kalan işlerini tamamlayıp madene inmeyi planlıyorum. Bu arada artık taş devrine geçelim mübarek. Ya. Bir tane taş balta yapalım. İyi kötü kendimizi savunuruz en azından. Şimdi meşeler şurada var. <clears throat> Bu seride biraz daha böyle sakin olmak planlıyorum. Yani böyle her zaman gibi cıvık değil de biraz daha normal, biraz daha insan gibi durmayı planlıyorum. Hı. Evimiz bitti sayılır.
Ve tam yetti. Şu camlar da arta kalsın. Belki sonra evi böyle büyütürüz. Evi bitirdik. Şimdi bir tane taş şey yapalım. Şurada maden vardı. Bu bölüm yoksa tarıma mı yesek, yemek mi yapsak da? Acıkıyorum çünkü ya. Ay, ay. Neler yapabiliriz şimdi? Şöyle bir şunu yapalım. Bu arada artık Keep inventory. Ay, az kalsın balta yapıyordum. Keep inventory açmam çünkü yemeğimiz yok. Gözünüzün önünde açayım. Tamam, bir saniye. İçin geri alma dünyasına başlat. Game rule. Keep inventory. Ah. Tabii. Akşam doğru. Neyse akşamlar maden inelim. Ben derken bu bölüm için. Şurada önce bir demirimizi alalım. Ah, yumuşak şey. Uf, demir gitmesin, demir gitmesin, demir gitmesin, demir gitmesin. Demir gitmemiş. Bak bak bak. Anladık be zombi. Sen de efkarlısın. Bayağı vurduk ama demir. İyi. Tamam. İyi iyi. Her iki bölümde bir madene inmeyi planlıyorum. Oha. Bunlar tavuk mu öldürüyor? Bu arada Crafting Deck serisine başlamayı planlıyorum. O fanın sesi var ya.
Ne kömürmüş arkadaş. Bu bölüm bir set demir set yapmayı planlıyorum ama hayırlısı be gülüm. Kıracağım ağzını senin zombi. Gel lan buraya. Sana öyle bir vuracağım ki beyin yavşamasına uğrayacaksın. Ya zombilerden nefret ediyorum ya. Abi git zıbar yiğit. Ne işin var gecenin bu saatinde? Bak koyunla içi dışı olduk bu arada. Ya vur beni ya, vur beni. Güle güle sabrıyız. Oha ya. Hele, hele şükür be gülüm. E hadi. <laughs> Aptal mısın? Vur vur vur. Bravo. Bir canavarım ben var. Gel lan buraya yumuşak. Gel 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 gelme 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 gelme. Senin de ağzına. Bak daha demin vuramıyordun ama. Ya şimdi mi sniper kesildi başımıza? Yat ya. Şimdi madene inelim. Dediğim gibi böyle çüksüz. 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 İnelim bakalım. Yani en az bir otuz iki tane demir bulmak istiyorum bu bölüm. Heh. Demir. Bir tane mi? Ya niye ya?
Anneni. Ben yeryüzünde başka maden arayalım. Şuraya bir bakalım. Kil. Ya sniper mısınız birader ya? Açıkta başa bela yemin ediyorum ya. Oha. Ya hiçbir bir yer olmaz ya. Şuradan giriliyor galiba madene. Vay Niagara. Vay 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 vay. Vay. Vay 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 vay. Video çok sıkıcı oluyor ya. Ya demir. Ya bize demir lazım bro. Olmaz. <clears throat> Ya hiçbir demir olmaz. Beyin yavşaması yaşıyorum ya. Var ya inşallah sesim iyi geliyordur. Gelmiyorsa video. on dakika olmuş sanırım. Tam zamanında bakmadım saate. Alışkanlık ya, hep taba basıyorum buralarda. Ben senin için yaşamayı göze aldım be gülüm. Hadi öldük. Şimdi buralarda bir şeyler var mı?
Keşke demirleri fırına bıraksaydım ya. <clears throat> Sesim az geliyorsa da özür diliyorum. Yani. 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 Ya yumuşak G. on üç dakika falan olmuş. Tamam. Bu da Minecraft fiziği işte. Oha. <coughs> Aa, maden. Maden. Şuradan bir çıkış. Bakalım önce şuraya. Burada pek bir şey yok gibi. Ne aynı? Yok, aynı yere bağlı. Anneni. Anneni, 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 anneni pandik annene dokunayım. Şuradan in ya. Annenin fıçığını edeyim ya. Ya al işte. İn şuradan madem. Ölme. <laughs> Demir olmuşsun tam. Balama dokunayım. Şu demirleri hep unutuyorum ya. Fıçık. Fıcık. Fucuk. Sucuk. Iron in this guy. on beş, on altı, on yedi. Evet, Survival'ın ikinci bölümde ilk torcumuzu yapıyoruz. Dananan. Bu arada birkaç beş dakika falan sonra video bitireceğim. Ya aklıma bir şey gelse konuşma da açamıyorum. Birileri gelecek diye korkuyorum şu an. Sesim de az bağıramıyorum ben. Yani bu bölüm böyle olduğu için özür dilerim eğer sessiz geliyorsa da.
Ya üf. Ne çıkmadık demirmiş. Ben o pickaxe'i seviyordum. Neyse ya, şunları da şey yapayım. Abi sen şu var. Devam edeyim. Bu da kırılana kadar kazıyım. Ondan sonra demirleri ısıtıp armorları falan yapıp bölümü bitirelim. Abi al işte. Bak girdi. F P S düştü. Bir saniye. Aa, yirmi yedinci kattayız. Demir bulduk ya. Ya yine mi? Ay yemin ediyorum beyin yavşaması yaşıyorum ya. Bu arada da bayağı kullandım ha beyin yavşaması kelimesini. Bu olmuyor işte be gülüm.